Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bu kanalda öncelikli olarak kitap tanıtımları yapacağım. Yer tanıtımları yapacağım. Bazen sohbet edeceğiz. Bazen aramıza dış ses katılacak. Bugün sizlere Şamatalı Köy kitabını tanıtacağım. Ben biraz notlar aldım. Şamatalı Köy'de Neler Oluyor kitabının ikinci serisi. Ben ilk serisi Şamatalı Köy, ikinci serisi Şamatalı Köy'de Neler Oluyor ve son serisi de Şamatalı Köy'de Eğlence. Ben Şamatalı Köy'de Neler Oluyor aldım.
Merhaba Gülce.
Merhaba.
O kitabın herhalde yazarı Astrid Lindgren. Çok önemli bir çocuk edebiyatçısı.
Evet. Evet.
O kitap seni neden sardı? Bunu bizimle paylaşır mısın?
Biz yapay dünyada, yani yapay dünya demeyeyim de yapay yerlerde yaşıyoruz çoğunlukla.
Apartmanlardan bahsediyorsun.
Apartmanlar, yani bahçeli bir yerlerde çok yaşamıyoruz. Bahçeli iki katlı yerler.
Ve maalesef doğayı da korumuyoruz, değil mi?
Ama bunlar doğayı koruyor karakterler. Mesela karakterler, benim en sevdiğim karakterler Lisa ile Anna oldu.
Neden onlar?
Çünkü Lisa daha korumacı bir tipi var. Anna ile de yakın anlaşıyor. O yüzden.
Kendini hangi karakteri yakın görüyorsun peki bu kitapta?
Lisa.
Lisa'ya yakın görüyorsun. Güzel. Evet.
Bu karakter ama kitaptaki toplam karakterler, çocuk karakterler Brita, Brita kız, Anna, Anna da kız, Lisa, Lisa da kız, Olle, Lasse, Bosse, onlar da erkek. Olle, Lasse 11 yaşında, Bosse 9 yaşında, Brita 9 yaşında, Anna ile Lisa 7 yaşında. Olle'nin yaşını çok hatırlayamıyorum.
Ben şöyle bir şey söylesem olur mu acaba? Mesela biz 2 aydır yaz tatilindeydik. Çocukların genellikle hepsi evlerindeydi. Bir de salgın hastalık da vardı. Ama o çocuklar hep doğanın içinde, değil mi? Bu sende nasıl bir etki yarattı? Neler hissettin?
Yani bende değişik bir etki yarattı.
Empati yaptın mı? Yani kendini o kahramanların yerine koydun mu?
Koydum.
Neler hissettin? Onu bizimle biraz paylaşır mısın?
Eğlenceli hissettim çünkü onlar maceradan maceraya koşuyorlar. Yani kızak kayıyorlar. Ondan sonra Olle'nin kız kardeşi doğuyor. Yani daha bir sürü bölüm.
Daha güzel bir dünya, yeşil.
Evet.
Yeşilin.
Doğal bir dünya gibi geldi.
Bunun dışında kitapla ilgili bize aktarmak istediklerin neler?
Astrid Lindgren'la ilgili biraz bilgi paylaşmak istiyorum.
Evet.
Bir saniye lütfen.
Dinliyoruz. Tabii ki.
Astrid Anna Emily Lindgren 14 Kasım 1907'de İsveç'in Småland bölgesinde Vinberg köyünde dünyaya geldi.
Bu arada yazarımızın doğduğu coğrafyada yemyeşil bir yer. Onu da ekleyelim. Evet.
Bir de anne karakter Astrid Anna Emily Lindgren'mış. İsminden de karakter almış.
Devam edelim yaşam öyküsüne.
Pek çok yetiştiği çiftlik bitirdiği anılar daha sonra yazdığı pek çok kitaba esin kaynağı oldu. Yazarlığı ateşli bir hastalık yüzünden uzun süre yataktan çıkamayan kız Karne masalı anlatırken açığa çıktı. 1930'larda bir dergi için öyküler yazan Lindgren'in ilk kitabı Britt Marie 1944'te Pippi Uzun Çorap ise 1945'te de yayımlandı. Bu
Gülce, araya girebilir miyim? O Pippi Uzun Çorap yayınlandığı dönemde tüm dünyada o kadar etkili oluyor ki bütün çocuklar onun gibi işte giyinmeye başlıyorlar. Hatta bir dönemde de onun bir dizi filmi yapılıyor. Tüm Avrupa'da, tüm dünyada çok ses getiriyor. Devam edelim Lindgren'in yaşam öyküsüne.
romandan yayınlandıkları yıllarda ödüller kazandı. Pippi karakteri kısa zaman çocukların bayıldığı bir karakter haline geldi. Ünü hızla yayınlanan Lindgren sadece İsveç'te değil tüm dünya çocukları hayranlığını kazanan bir yazar oldu. Kitapları 60'tan fazla dile çevrildi. 1958'de Ulusal Hans Charles Anders ödülüne layık görülen yazar 1978'de çocuk edebiyatı alanında dünyada en büyük yazarı seçildi ve Dünya Barış Ödülünü kazandı.
Vay.
En büyük yazar Astrid Lindgren yaşadığı sürece yılmaz bir çocuk hakları ve hayvan hakları savunucusu oldu. 2002 yılında 94 yaşında ardından yüzün üstündeki ülkeden milyonlarca çocuk kokunu bırakan hayata gözlerini yumdu. Ölümünün ardından İsveç hükümeti Astrid Lindgren anısına her yıl çocuk ve gençlik edebiyatı alanına ödül vermeye başladı.
Muhteşem bir kariyer değil mi? Bu arada son olarak şunu konuşalım. Hans Christian Andersen ödülleri almış dedik ya. Hans Christian Andersen'i de hani burada arkadaşlarımız, bizi dinleyen arkadaşlarımız olursa onlara da şunu söyleyelim. Andersen gerçekten dünya edebiyatında çocuk masalları denilince aklımıza gelecek ilk isimlerden birisi. Mesela Kibritçi Kız. Hatırlıyor musun?
Evet.
Mesela ne hissettirmiş o Kibritçi Kız?
O biraz duygusaldı.
Aşırı duygusal, Kurşun Asker. Andersen masallarının tamamına yakını zaten böyle bir duygusal havada geçiyor ve duygusal bir final yapıyor. Biraz okuduktan sonra bizi böyle olumsuz yönde etkiliyor demiyoruz. Çünkü masallar öyle etkilemez ama hayal gücümüzü etkilerken bizi duygulandırıyor. Son olarak arkadaşlarımıza neler söylemek istiyorsun ve bu arada burayı bir tanıtır mısın? Neredeyiz biz?
Şu anda Ruhi Bey Sahaf'tayız.
Mersin, Yenişehir'de değil mi?
Mersin, Yenişehir. Evet.
Evet, mutlaka gelip görülmesi gereken bir yer.
Bu arada 10 yaşındayım.
10 yaşındasın. Evet. Son olarak söyleyeceğin neler? Biz bir kanal yapacağız. Her gün olmasa da haftada bir videolar ekleyeceğiz farklı yerlerde. Arkadaşlarımıza son bir mesajını nelerdir Gülce?
Size de bu kitabı tavsiye ederim. Görüşürüz.